Yapılan oylamada bölgenin en önemli geçim kaynağı olan çay ön plana çıktı. Yaklaşık seksen metre uzunluğunda olacak kulenin çay bardağı figürü olması kararlaştırıldı.
Hazırlıklar tamamlandı. Üst yapının da inşaatına önce kule tabanlı başlandı. Orada çay bardağı şeklinde bir kulemiz olacak. Madem o, e, malum ona başlandı. Diğer üst yapı materyallerine de başlandı. O da devam ediyor. O da yüzde iki seviyesinde.